Merhaba arkadaşlar, Coinedu T R kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Gate nokta io borsasında Kava Coin nasıl alınır, nasıl satılır onu göstereceğim. Ama öncelikle Gate nokta io borsasına üye olmayı açıklama linke tıklayarak ya da şu an sağ size video, çıkan video kartına tıklayarak beş dakika içinde hesap kurulumu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle CoinMarketCap'te Kava Coin'i inceleyelim. Kava Coin'in şu anki güncel değerini sağ kısımda görebiliyorsunuz. üç dolar. Aşağı kısımda ise Overview kısmında güncel grafik şemasını görebilirsiniz. Buradan bir günlük, bir haftalık, bir aylık güncel grafik şemalarını da görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan market kısmına geliyoruz. Market kısmında Kava Coin'in hangi borsalarda yayınlandığını görebilirsiniz. Burada kullanımı en kolay olan borsa arkadaşlar Gate nokta io borsası. O yüzden ben size Gate nokta io borsasında nasıl alınır, nasıl satılır onu göstereceğim. Öncelikle alsat kısmından Spot Trading kısmına tıklıyoruz. Arama kısmına Kava yazıyoruz. Buradan Kava U S D T seçiyoruz. Şu an Kava Coin'in güncel değerini görebilirsiniz. Aşağıda ise grafik şemasını artı ile yakınlaştırabilir, eksiyle de uzaklaştırabilirsiniz. Sağ kısımda ise emir defteri var. Daha yüksekten satmak için emir verebilir veya daha düşükten almak için de aynı şekilde emir verebilirsiniz. Gelelim nasıl alıp satacağımıza. Örneğin ben yüz dolarlık Kava Coin almak istiyorum. Şu anki alış fiyatı üç dolar. Ben buraya arkadaşlar iki dolar yaparsam buraya da seksen sent. Gördüğünüz üzere arada komisyon farkı çok fazla oynamıyor. Gelelim aynı şekilde satma kısmına. elli dolarlık satış işlemi yapmak istiyorum. Şu anki satış fiyatı üç sıfır dört. Eğer ben burayı iki doksan pardon üç on yaparsam gördüğünüz üzere aradaki komisyon farkı çok az. Daha hızlı bir şekilde satış işlemi gerçekleştireceğim. Al ve sat kısmı butonlarına bastıktan sonra cüzdanın Funds Overlay kısmından hesabınızdaki bakiyeyi de görebilirsiniz. Bugünlük video bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.